Nasıl arkadaşlar, gözlüğüm güzel olmuş mu ya? Gözlük nasıl gözlük?
Çok güzel.
<laughs> Merhaba dostlar, merhaba. Sevgili dostlar, Köyceğiz'deyiz. Köyceğiz Halk Pazarı'ndayız. Köyceğiz Halk Pazarı'nda bugün şöyle bir sizler için pazarın nabzını tutalım istiyoruz. Köyceğiz Halk Pazarı'nda nabız tutuyoruz. Gözlük nasıl gözlüğüm? Yeni atraksiyonum gözlüğüm.
Pırasa 13 pırasa.
Evet sevgili dostlar.
Yiyecek vatandaş, yiyecek.
Nerede durum?
Normal, ortalama.
Bamya 15 lira.
Evet.
O 10 lira, kartlar 10 lira.
Evet.
Ondan sonra hıyar ne kadar hıyar?
Hıyar 10 lira.
Hıyar da 10 lira. Taze, bu ne fasulyesi bu?
Ya bu şunun ürünü abi.
Bu şey mi, o şeker fasulyesi mi diyorlar?
Yok yok yok. Bildiğimiz kuru fasulyenin ürünü.
Ha. Evet. Pazar nasıl abi? Nasıl gidiyor pazarda işler güçler? Yolunda mı işler güçler?
Valla yolunda da yer alta yer üstte düşüyor. Bu işler belli olmuyor ki.
Ha, ya alta üstte düşüyor dedin yani, kar edemiyoruz.
Karışıyor karışıyor. Pazar aynı seviyede sallanmıyor.
Evet. Evet sevgili dostlar. Pazarda ilerleyişimiz devam ediyor. Pazarda ilerleyiş, hayırlı işler abi, kolay gelsin. Ceviz ne kadar ceviz?
45.
Kaç?
45.
5 lira.
Sarımsak 20.
Sarımsak 20.
İncir 50 lira. Aydın yemiş. Ballı yemiş.
Evet arkadaşlar, bu ceviz her yerde 80, 70-80 lira. Burada 45 lira.
Aydın'ı da ucuz.
Evet. İncir ne kadar? İncir nerenin inciri?
İncir 50. Aydın ye inciri abi.
Evet.
Sen götür bir sefer. Bir dahakinde o götür şey ettim.
Evet, evet sevgili dostlar, Köyceğiz pazarındayız.
Sen git sergiye.
Pazarda, pazar. Evet sevgili dostlar. Pazarda devam ediyor. Pazarın nabzını tutmaya devam ediyoruz.
Bakayım. Ha canlı yayın.
Pazarda pazarın nabzını tutuyoruz arkadaşlar. Selam, merhaba, nasılsınız? Nasıl gidiyor? Şunları bir çekelim birazcık da. Görüşürüz. Hadi iyi bakın kendinize. Evet. Pazarda pazarın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Acarlardan mısınız? Ha. Geçen hafta şeyde mi, Davutlar Pazarı'na geldiniz mi? Hayırlı işler, kolay gelsin.
Soğan 7 lira.
Evet, patates soğan 7 lira.
Patates soğan 7 lira. Fiyatlar düştü. Düştü fiyatlar. Merhaba, nasılsınız? Fiyatlar düştü. Merhaba, hayırlı işler, kolay gelsin.
Tatlıyı çok seviyorsan sarı, hafif şeyse yeşil. İkisi de tatlı ama bu çok daha tatlısı. Evet.
Fiyatlar düştü. Köyceğiz Halk Pazarı'ndayız arkadaşlar. Köyceğiz Halk Pazarı'nda halkın nabzını tutuyoruz.
Ben satamadım.
Hı? Hayırlı işler, hayırlı günler.
3 liraya satmış şeyi. Fethiye'liler.
Taze ceviz kilo 50 lira.
Evet. İnce kabuk.
50 lira. 50 lira. Hepsi 50 lira. Bir fiyat farkı olsaydı abi.
60 lira olsa mı alırdın?
40 olsaydı mesela. Yok, şaka yapıyorum abi. Neden biliyor musun? Ayırmışsın, 50-50 yapmışsın.
Ama kaliteli bunlar abicim.
Nasıl? Fiyatlar nasıl? Güzel mi?
Kalite.
Evet. Nasıl işler güçler pazarda?
İyi Allah'a şükür iyi.
Biz de pazarın, yanlış anlama da biz de pazarın nabzını tutuyoruz abi.
Tamam.
Pazarda işler nasıl bakıyoruz?
İyi.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Nabzı tutun böyle devamlı.
Tamam, aynen tutmaya devam edelim.
Orada Muammer abi de var.
Ha, nerede Muammer abi? Ha, Muammer abi az kaldı, geliyor, ona da geliyor sıra. Evet, etiket fiyatının 20 lira. 20 lira. 10 lira. Sevgili dostlar, bu pazarın en güzel, en önemli özelliği şu. Pazardaki halk buranın köylüleri. Bu yörenin köylüleri kendileri üretiyorlar. Kendileri azar azar buraya getiriyorlar. Bir de buranın köylüleri kendilerine yaptıklarına arada paraya ihtiyacı oldukça da o kendine yaptıkları zeytini, reçeli neyse artık cevizini, her şey kendi ürettiklerini,
Cevizini, bademini, incirini, soğanını kendimiz yetiştiriyoruz.
kendi ürettiklerinizi burada satıyorsunuz.
Ha, kendi üretimimiz. Yaylanı.
Evet, taş başından.
Evet.
Sarımsak nerenin?
Sarımsak da aynı köyün.
Siz üretiyorsunuz.
Kendimiz üretiyoruz.
Taş.
Paşı.
Orada sarımsak oluyor mu?
Her şey oluyor.
Oo, taş başına gelip bakalım o zaman taş başına.
Olur. Ama yazın geleceksin. Şimdi incir mesela kurudu.
Evet.
Kurusunu satıyor.
Evet.
Yeşili yok.
İncir var mı?
Soğan kurusu, ceviz kurusu.
Evet. İncir ne kadar?
İncir 70 lira kilo.
Evet. Hayırlı işler kardeşim.
Sağ ol, iyi günler 80.
Sağ ol, sağ ol.
İyi günler.
İyi günler. Merhabalar, hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olun.
Pazarın nabzını tutuyoruz.
Tamam.
Evet sevgili dostlar, Köyceğiz Halk Pazarı'nda pazarın nabzını tutuyoruz.
Şöyle şunu da çekelim abi, çok güzel görünüyorlar ya. Evet sevgili dostlar, Köyceğiz pazarındayız. Abi ne kadar fiyatlar?
Armutlar 15, 13.
Armut 15, 13. Evet. Hadi kolay gelsin abi, görüşürüz.
Hala kaç para amca?
Onu da azdın yani sen.
Hayırlı işler.
He, sağ ol.
Beyazı bir ay sonra dediydin değil mi?
Ya, bakalım bunun arkasından gel.
Tamam.
Teyze hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol. 75.
Nerelisin teyze?
Pınarköylüyüm.
Oo, çok maşatlısın.
Ha, çok Muşatlıyım.
Çok maşatlı.
Sonradan Pınarköy yaptım.
Çok maşatlıyken nasıl sen Pınarköylü oluyorsun?
Ama sonradan
Sen diyeceksin ki ben çok maşatlıyım.
iyi, öyle olalım.
<laughs>
Öyle olalım. Sen nasıl dersen öyle oluruz.
Oo. Vay be. Nasıl işler bugün?
Nasıl olsun, satılan satılıyor, duran duruyor.
Çayı falan kendin mi topluyorsun?
Toplamayın, parayla topluyoruz.
Alıyorsun.
Topla, alıyoruz. Kendimiz yürümeye takat yok dağlara.
Bacaklar ağrıyor mu?
Ağrıyor ya. Evveliyse arkamızdan odun getiriyor. Şimdi yok.
Kendini çok hor kullandın, çok.
Yine de gönlümüz durmaya. Parayla toplayıp yine de vazifemizi yapıyoruz. Tarla boş kalıyor galiba.
Yaş kaç yaş?
Yaş mı?
Ha.
76.
Nasıl geçti 76 yıl?
İşte işinle kaydına geçtiğini bile bilmem.
10 yıl geçmişte hatırladığım bir şey var mı?
Onu diyorsun, onu diyorsun. Şimdi yalan atarım sana.
Evet.
Para koyduğum öteberi bile 10 kere arayın.
Unutkanlık da var değil mi?
Onu.
Senin oralarda şey var. Karan var, karan. Karanın çayını yap iç.
Karahane içiyorsun, içiyorsun.
Ha, o iyi geliyor.
Karahane içiyorsun.
Unutkanlığa iyi geliyor.
Ha. Bir yer var da içip oturuyorsun karahane.
Bak. Yayla ıspanak 20 lira. Yayla maydanoz 3 lira.
Yayla ıspanak efendim. Yayla ıspanak.
Nasıl işler abi?
Buyurun efendim.
İşler nasıl? Var mı hareket?
Hareket yok.
Yapma be. Yapma bunu.
Yapma bunu.
Evet sevgili dostlar.
Bir de bu, bir de orada var.
Fasulye 25 lira. Kılçıksız fasulye 20, kılçıksız 15, kılçıksız 20, çok taze o 25.
Ne kadar? 15.
Evet, Köyceğiz pazarında zeytinin kilosu 15 lira. Her yerde 20, burada 15. Ucuz değil mi burası? Nerenin bu?
Zeytin alanı.
Ha, zeytin al. Devamı var mı yoksa bu kadarcık mı?
Var.
Var. Evet.
Oğlum böyle ne kurt delikli çekme lan.
Ha?
Kurt deliklerinde.
<laughs>
Görüyorum ben senin şeylerini.
Görüyor musun?
İzleyeyim tabii.
Nasıl işler? Pazarda işler nasıl?
Çok kötü.
Ha?
Çok kötü.
Zayıf mı?
Zayıf, çok zayıf.
Olmuyor mu yani? Neden olmuyor?
Para yok millette.
Ya bir şey alan ben aşağılardan geliyorum. Herkes alışveriş yapıyor ya. Pazartesi sabahı belki ilk böyle herkes gelip alışveriş yapıyor ama İstenilen şey de yok diyorsun yani.
Evet. Yok yok.
Evet.
Zayıf.
Hayırlısı olsun inşallah ya.
Hayırlısı olsun, hayırlısı olsun.
Abi hayırlı işler, kolay gelsin. Görüşürüz.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Evet sevgili dostlar. Şu güzelliğe bakın, şu güzelliğe.
Bir de bir alıveren olsun şu güzelliklerden.
Değil mi? O da var. O da var. Doğru söylüyorsun.
Bir de şöyle alıcı getirsen çekilerim.
Şey yapacağım ben, ne yapacağım biliyor musun? Bir daha gelirken şey yapacağım. Alıcı da getireceğim buraya.
Şöyle bayağı bir alacağım getirsen.
Tamam.
20 kişi gelse yeter ya.
Evet, evet. Köyceğiz pazarında arkadaşlar. Köyceğiz pazarı bereketli.
Kimden çıkayım?
Yok, sizi çekmeyeceğim zaten. Sen korkma, rahat ol.
Yok, ben sevmiyorum fotoğraf çekmeyi.
Ben fotoğraf çekmiyorum, video çekiyorum. Ha, Sarıday'ın oğlu ben. Kavakçalı Sarı'nın oğluyum ben. Çakmakları sarı derler bizlere. Siz kimlerdensiniz? Ha, Bekir. Bekiroğlu mu? Ceviz ne kadar abi?
Ceviz 80 lira, 65 lira, 50 lira, 45 lira.
Evet, 80 lira.
65 lira,
65 oldu.
50 oldu, 45 oldu.
50 oldu. 45 oldu. Vay, merhaba dostlar, merhaba.
Merhaba dostlar, merhaba. Hayırlı işler, hayırlı pazarlar dostlar.
Sağ ol, sağ ol. Sağ ol.
Yapacağım, bakacağım bir de. Abla sağ altında giymek istemiyor. Parçalı diye.
Nereye götüreceksin? Dışa mı?
Müdürüm, gözlüğümü takarım.
Ha.
Bakarım dalgama. Yanlış anlama.
Ha.
Müdürüm, şimdi pazarda dolaşıyorsun.
He.
Pazar nasıl?
Çok güzel.
Çeşitlilik nasıl?
Çeşitlilik nasıl?
Action nasıl? Hareket nasıl?
Hareket çok güzel. Pahalılık da yok yani.
Ha, pahalılık yok değil mi?
Yok yok yok. Pahalılık yok.
Ne yaptın sen?
10 lira domates 10 lira.
<laughs> Ama bir şey söyleyeyim gerçekten.
Rezillik oğlum, rezillik.
Ha.
Bu şeydi memur bunlar.
Nasıl anlamadım?
Türkiye bitti.
Niye bitti? Allah bereket versin.
Ne bitti?
Allah'a şükürler olsun diye.
Ha, ne bitiyor yani?
Allah bereket versin. Yumurta 3 lira oldu.
Olsun ne güzel 3 lira bedava.
Ekmek 5 lira oldu.
Bedava.
Bedava.
Sudan ucuz.
O zaman bedava diye gönder.
Doğru. Pahalı ekmezsen de olur burada.
<laughs> Evet.
Şey.
Aç bir yana. Acı da ben içemeyim işte bari.
Ona nereye sattın? Al hadi. Al 5 tane. Yok orada yok.
Nenem nasılsın? Şükür halimize.
Nene, nasıl pazarda işler?
Şükür halimize.
Ha?
Yorgunluğumuz var, başka bir şeyimiz yok. Nenem koptun gitti bunun üstüne meşhur oldu. Mal olan tabii çalışacak yok.
Nasıl meşhur oldun teyze? Nasıl meşhur oldun?
Ben mi? Çalışıyor. Başka bir meşhuratim yok.
Evet. Çalışınca oluyor değil mi?
Çalışınca aç kalmazsın. Onun için sıkıntı yok.
Evet.
Biz çalışırız.
Evet. Sen nerelisin?
Çin'e.
Oo. Eski Çin'e mi yeni Çin'e mi?
Yeni Çin'e.
Ha, ben orada çok geçiyorum ya.
Merkezde evimiz. Hep şu 10 tırnağımızla kazandık.
Ha. Evet. Çalış, çalış, şükret.
50 dönüm zeytinliğimiz var. İçini giyecek toprağımız var.
Evet.
Allah'ımıza çok şükür. İsteyecek başka bir şey yok.
Allah razı olsun senden. Allah razı olsun. Hayırlı işler, kolay gelsin. İşler nasıl? İyi mi? Yolunda mı işler? Hareket. Memleket neresi?
Karabük'te Portakallık.
Oo, hemşeriyiz ya, ben de Kavakçalıyım abi ya. Ha, Kavakçalı, ben Sarı'nın oğluyum. Çakmaklı'nın sarı derler benim babaya. Madenci. Portakallık. Elmalı. Hay. Ha. Evet. Amca sana hayırlı işler, hayırlı günler.
Öğlen bizim bu üzüm kalmamış değil mi? Bu da üzüm satılı.
Ha kılıcı tamam. Tamam. 5 kilo kadar vardı. Demin bir sıra verdim. Az bir şey. Sana az geliyor.
Evet.
15'ten verdim ben.
Sen ayarla da oldu mu?
Tamam olduğunda şey yaparım.
Eğer ben gelemeyecek olursam Aşkın Emine'nin benim kızım telefonunu biliyor.
He.
Patates ona dersin Cansu Hanım dedin mi onlar da.
Tabii. Sorarım ben buna şey oldu.
Sakın bir yere verme.
Oldu.
Hadi görüşürüz.
Ben o
Günden ötürü geri kalktım. Kadın tam gelmiş olmuş. Orada günde kaldım. Orada o yana gittim.
sen gelirsen ki bu getirmeden gelseydin ya madem. Kadın demin geldi koya mı dedi. Koy dedim ben. Boş dedim.
Aç aşağı bunları.
Ha?
Aç onları kapıyı.
Onlar benim değil.
Dizlerim ağrıyor, başka bir şey yok.
Dizleri ağrıyorsa sorun yok. Dizler her zaman geçer.
Buyurun.
Hepsi kendi tarlanızdan mı? Alıp satma.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Kavun getirdik. Sağ ol kardeşim. Kaleden kavun getirdik. 4 tane 30. Öküz parasına satıyoruz.
Şöyle 18,5 20.
Ha, 18,5 yap, 18,5'ta 25 yap.
Ben seni sesinden tanıdım ha.
Şey yapma.
Vay anasını be.
Evet sevgili dostlar, Köyceğiz pazarını sizler için gezdim, dolaştım. Teşekkür ederim. Buraya kadar getirdiniz. Buraya kadar izleyenlere her zaman bir sürprizim olacak. Bu videonun altına güzel bir yorum yap. Sana da sürpriz bir hediye göndereyim. Sevgili dostlar, Köyceğiz'in en büyük özelliği şu. Köyceğiz pazarı dünyanın en ucuz pazarı. Dünyanın en ucuz pazarı. Yani Köyceğiz şu anda Türkiye'de en çok rağbet gören yer. En çok arsa, tarla, ev sorulan yeri. Bununla beraber hala pazara uygun. Çünkü halk yani daha çok halk kendi ürettiklerini satıyorlar. O da doğal, katkısız diyelim veya işte gübresiz veya daha doğal, daha butik ürünler var burada. Sebzeler var. Yalçın Avcı, gurme YouTuber, Köyceğiz. Videomu paylaşın, yorumlayın, arkadaşlarınıza tavsiye edin. Mutlaka beğenin, kanalıma da abone olun. Görüşmek dileğiyle.